Herkese merhaba. Aslı Hünel'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Evet, mutfağa olan aşkım, yemeğe olan düşkünlüğümden dolayı böyle bir e, kanal kurmaya karar verdim. Umarım lezzetlerimi sizler de beğenirsiniz. İşte karınca kararınca çocukluğumdan beri öğrendiğim, bildiğim tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, bugün en sevdiğim şerbetli tatlılardan bir tanesi olan şekerpare yapacağım. Şekerpare hem çok hafif hem de çok lezzetli. Bence sevmeyen yoktur. Şimdi e, malzeme listesine geçmek istiyorum. Bunun için bir paket oda sıcaklığında erimiş margarin veya tereyağı ihtiyacımız var. Bununla birlikte yarım su bardağı pudra şekerim var. Bir paket kabartma tozu, altı kaşık irmik kullanıyorum. dört su bardağı unumuz var ve iki adet de yumurta kullanacağım. Tabii ki üzerine de birer tane fındık koymazsak olmaz, değil mi? Evet, evinizde ceviz varsa ceviz de koyabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Şimdi şerbetini önce ocağa alacağız ama şerbeti için de dört su bardağı suya, üç bardak da toz şekere ihtiyacımız var. Ee, kaynamaya başladıktan sonra da bir dilim halinde limon kullanacağız. Şimdi tenceremizdeki dört su bardağı suya ben üç su bardağı toz şekerimi koyuyorum. Hadi ocağa gidelim. Evet, ocağımıza şerbetimizi koyduk. Şimdi bu güzel kaynayacak. Biz de şekerparelerimizi yapmaya başlayalım. Evet, bu arada ezan başladı. Aziz Allah. Şimdi bir paket yumuşak margarinimizi, pudra şekerimi ilave ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi irmiğim, altı, su, altı kaşık irmiğim vardı biliyorsunuz. Kabartma tozu. Yumurtalarımızı da bir güzel kıralım. Hop. Ay ne korkardım. İlk, ilk yapmaya başladığımda kabukları kaçacak diye çok korkardım. Kaçmadı Allah'tan. Şimdi gördüğünüz gibi biraz böyle bir karıştırıyorum. Ardından da unumu ekleyeceğim. Hmm. İsteğe bağlı içine vanilya da koyabilirsiniz. Ben çok yakıştırıyorum. Acaba koysam mı vanilya, koymasam mı? Bilemedim ama vanilyanın aromasını çok seviyorum. Siz de seviyorsanız bir paket vanilya da koyabilirsiniz.
Şimdi böyle Aslı ya açık salık saçlarla oldu mu demeyin. Gayet oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi hiç saçım değmiyor, bir yerlere bulaşmıyor. Ee, çünkü şey, toka bazen başımı o kadar ağrıtıyor ki. Bilmiyorum size de olur mu öyle? Şu sıra bir baş ağrım var. Ve toka taktığımda sanki o daha da çok ağrıtıyor gibi oluyor. Ee, evet, malum Ramazan belki onun verdiği bir şeydir. Baş ağrısı olabiliyor. Aslında bunun için yapmamız gereken bol bol su tüketmek. Ee, susuz kaldığı için vücut gerek boyun ağrısı gerek baş ağrısı olabiliyor. Su her derde deva gerçekten. Bakın unumuzu yavaş yavaş ekliyorum. Bakın ben yoğurmaya devam ediyorum şimdi. Siz de devam edin. Evet, unu azar azar eklememdeki sebep neydi biliyor musunuz? Bazı bardaklarımız büyük oluyor. Bazıları ise daha küçük oluyor. Dolayısıyla ben küçük bardakla dört su bardağı, ama bardağınız büyükse hani, e, üç su bardağı da ekleyebiliriz. En güzeli azar azar eklemek. Bakın ben azar azar ekledim. Biraz unum arttı. Bakınız. Ya yemekle pişmek lazım sevgili seyirciler. Yemekle pişeceksin. Ne yapıyorsan onun böyle içine gireceksin. Onunla pişeceksin. Şimdi kurabiye gibi şekil veriyoruz. Bakın. Bir tane fındığımızı da şöyle ortaya bastırıyoruz. Tepsimiz burada. Tepsimize koyduk. Şimdi bir tane daha yapalım. Allah Allah, mis gibi. Hani biraz önce dedim ya vanilya çok yakışıyor diye. Aklıma ne geldi söylerken şimdi bunu yaparken? Vanilyayı şerbetine de bir paket koyabilirsiniz. Onu tüm tatlılarda uygulayabilirsiniz. Mesela tel kadayıfına da şahane oluyor. Tel kadayıfı yaptığım zaman ben onun şerbetine bir paket vanilya koyuyorum. Bakın çok yakışıyor. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Allah utandırmasın efendim. İnşallah şimdi bunların hepsini bir güzel yapmaya devam ediyorum. Evet, kaynamaya başladı gördüğünüz gibi bayağı bir fokurdadı. Şimdi ben bir dilim limonumu atıyorum. Bir beş dakika daha bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Evet, hazır şimdi. yüz seksen derece fırına girecek bunlar, bir güzel pişecek. Ondan sonra da şerbetler gelsin.
Evet, fırından çıkan şekerparelerimiz bir güzel şerbetimizde buluştu sevgili izleyiciler. Ben bunu güzel bir cam kaba aldım tepsimizden. Şerbetimizi burada döktüm. Lakin size hazırlarken bir şey unuttum affınıza sığınarak. Fındıklarımızı e, kurabiye gibi hazırladığımız şekerparelerin ortasına koymadan evvel yumurta akına bularsak e, şekerparelerimizi piştiğinde üzerinden şerbeti döktüğümüzde üzerinden düşmemiş olur. Sizden ricam fındıklarımızı yumurta akına bulayıp şekerparelerimizi fırına gitmeden önce e, bastırarak yerleştirmek. Evet efendim, bu güzel lezzetli tatlının da sonuna geldik. Ellerinize sağlık, afiyet olsun.